Hepinize merhaba arkadaşlar, Eva'dasınız. Bugün sizlerle birlikte bin lira değerinde küçük bir sepet oluşturacağız. Discord sunucumuzda devamlı soruluyor ne alalım ne alalım, yatırım videoları ne zaman gelecek diye. Ben de Major'ı bekleyin deyip duruyordum. Artık Major da geldi. Skinlere yatırım yapmamamız için hiçbir sebep görmüyorum ortada. Baştan söyleyeyim, önümüzde bir Major indirimi olabilir. Fakat bu Major'da olmayacağını söyleyen bazı yabancı kaynaklar da mevcut. Dolayısıyla Paris Major yatırımlarımız olması gerekenden daha erken bir tarihte yapılabilir. Tabii ki de böyle bir durum söz konusu olursa sizlerle paylaşırım bunu. Sebebi ise Source ikinin yakında gelecek olması. Valve birazcık tembeldir. Eğer Paris Major'ı C S G O'ya getirdiyse Source ikiye de getirmek için bir ton uğraşmayacaktır. Yani Paris Major biletini Source ikide kesinlikle göremeyeceğiz. Burası belli olacak bir şey. İnsanların indirim gelmeyeceğini düşünmesinin sebebi de tam olarak bu. Çünkü oyun tarihi boyunca yaşanan en kısa Major Paris Major olacak bu yüzden. İndirim gelir mi gelmez mi? yüzde yüz emin değiliz. Fakat alımlarımızı bu yönde yapmayı düşünüyorum ben. Eğer indirimler gelecekse Major bittikten birkaç hafta sonra gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla ben Major bittikten bir hafta sonra kafi bir miktarda sticker alımı yapacağım. Onun da videosu sizlere gelecek. Gelişmeleri takip edebilirsiniz. Bu videoda sadece kafamda belirlemiş olduğum skin sepetini göreceksiniz. Stickerlar olmayacak. Dediğim gibi indirim gelip gelmeme durumuna göre bir ayarlama yapacağım Major'dan sonra. Major maçları oynanıp bittikten sonra hemen ardından da güzel bir sticker sepeti oluşturacağım sizlere. Skinleri neden şimdi alıyoruz? Şimdi almak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi çıkartma kapsülü indirimleri beklenebilir. Fakat skinlerin fiyatı indirim gelse dahi kayda değer bir şekilde düşmeyecektir. Düşse bile üzülmeyin. Major bittikten sonra piyasa toparlar. Toparlamıştır. Bu Major'da da böyle olacak. Hemen lafı uzatmadan videomuza geçelim. Videoya başlamadan önce de sizlere ufak bir bilgilendirme vermek istiyorum. Bu yapacağımız sepet uzun vadeli bir yatırım olacak. Uzun vadeli bir sepet olacak. Uzun vadeden kastettiğim altı ile on iki ay arasında geçen süre. Skinlerin ve stickerların fiyatını etkileyecek onlarca etken var. Bu altı on iki aylık süreçte yaşanacak üç tane büyük unsur var. Birincisi Counter Strike ikinin duyurulması, herkese açık bir şekilde yayınlanması. İkincisi operasyonlar. Source ikinin bir operasyonla birlikte gelmesi muhtemel. Gelmezse de sene sonu kesinlikle bir tane operasyon göreceğiz. Üçüncü etmen iki bin yirmi dört Copenhagen Major. Bu da büyük bir Major eventi. Bizler bu üç tane etmenden en karlı şekilde sıyrılmaya çalışacağız. Skinlerin hype'lanacağı durumlar olabilir. Skinlerimizi hype durumunda satabiliriz. Skinlerimizin fiyatının düşeceği zamanlar olabilir. Kesinlikle düştüğü zaman satmayacağız. Panik satış yapmayacağız. Keza operasyon ve Major skinlerin fiyatlarını düşürecek olan etkinlikler. Copenhagen Major iki bin yirmi dördün Mart ayında oynanacaktı. Dolayısıyla skinlerimizi ya Major'dan önce satacağız ya da dört beş ay daha fazladan elimizde tutacağız. Bunların bilgilendirmesini de yapayım. Skinler beş lira on lira düştüğü zaman gelip bana sövmeyin lütfen.
Skinlerimizi üç tane kategoride inceleyeceğiz. İlk kategori kesinlikle artacak olanlar. İkinci kategoride benim artacağını düşündüklerim. Üçüncü kategoride belki artabilir skinler. Bunları ilk Türkçe videomda söylemiştim. Onları da izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hemen videomuza başlayalım. İlk skinimiz M dört A dört küresel saldırı skini. Bu skini neden seçtim? Kontrol koleksiyonu içerisinde devamı olmayan bir koleksiyon bu. Yani oyunda bu skine ulaşabilmek için iki tane seçeneğiniz var. Ya trade up yapacaksınız, takas kontratını kullanacaksınız ya da pazardan satın alacaksınız. Öbür türlü hiçbir şekilde bu skin'e sahip olamazsınız. Yani oyunlardan düşmüyor, kasa açıp düşmüyor. Bu skin devamsız bir skin diyebiliriz. Peki neden kontrol koleksiyonundan seçtim? Kontrol koleksiyonunda bildiğiniz üzere A P Fade var ve A P Fade çok değerli bir skin. Source iki ile beraber de hype'ı bayağı yükselmiş olan bir skin. Değerli skinlerin bulunduğu koleksiyonların içerisindeki skinler her zaman artış gösterir. Çünkü insanlar trade up yaparak bir üst sınıftaki skinlere ulaşmaya çalışır. M dört A dört küresel saldırı skinimiz şu anda pazarda iki yüz on üç liradan var en ucuzu. yüz doksan yedi liraya siparişimiz var. Ben de sizlerle birlikte bu skinlerden toplayacağım. Ee, ben buradan alacağım. Üzerinde dört tane parlak boom sticker var. Hem de piyasasından gayet düşük bir fiyata konulmuş. Ben bunu alırım böyle. İlk eşyamızı aldık. İkinci skinimiz S G beş yüz elli üç Kasırga. Bu skin'i neden seçtim? Assault koleksiyonunda kendisi. Assault koleksiyonunda da Glock Fade var. Glock Fade çok değerli bir skin zaten. Ayrıca da Assault koleksiyonu çok eski bir skin koleksiyonu. Burada özel olarak skinler veriyorum size ama dediğim gibi önemli olan şey koleksiyon. Siz Assault koleksiyonundan ya da burada kontrol koleksiyonundan kontrol koleksiyonundan askeri sınıf herhangi bir skin'i alabilirsiniz. Az aşınmış olabilir, görevde kullanılmış olabilir. Eskimiş ve savaş görmüş pek önermiyorum. Yine aynı şekilde Kasırga'da da Assault koleksiyonundan tüketici sınıfı herhangi bir skin'i alabilirsiniz. Az aşınmış olsun, görevde kullanılmış olsun. Daha aşağısı kurtarmaz dediğim gibi. Burada da yüz doksan altı lira iki yüz üçe koymuş birisi. Burada da çok fazla bir makas yok. O yüzden ben iki yüz üç liraya bunu alacağım. Hemen üçüncü skinimize geçelim. P iki yüz elli beyaz körlük. Tamirci dükkanı koleksiyonunda. Tamirci dükkanı koleksiyonunda M dört A bir S Hot Rod var. Çok güzel bir skin. Source de çok iyi gözüken bir skin. Ve genel olarak çok değerli bir skin. Tamirci dükkanı koleksiyonundan özel olarak P iki yüz elli beyaz körlüğü seçmemin iki tane sebebi var. Birincisi koleksiyonunun çok değerli olması. İkincisi sade bembeyaz bir renge sahip olması. Burada Source iki ile beraber gelen oyuncu kitlesinde de düşündüm birazcık. Hem sade bir renge sahip hem de insanların severek oynayabileceği bir skin. Az aşınmıştan aşağısı birazcık aşınmalar oluyor. Düz renk bütün skinlerde böyledir. Az aşınmıştan daha kötü olan floatlarda skinler silinmeye başlar genellikle. Beyaz körlük de bunlardan bir tanesi. Hemen pazarımıza bakalım. dört yüz yetmiş liradan başlıyor. Fakat siz burada sipariş oluşturup alabilirsiniz. Hemen bugün kaç liradan satıldığına bakalım. Mayıs'ın altısında dört yüz yirmi dört liradan satılmış mesela. Sizler de dört yüz otuz beş dört yüz kırk liraya sipariş koyup alabilirsiniz.
Ben hem üzerindeki stickerlardan dolayı hem de float'unun türevlerine göre daha düşük olmasından dolayı bu skin'i de alacağım direkt buradan. Hem de almak istediğim bir skindi. Uzun süre boyunca elimde tutacağım bir skin olacak kendisi. Hemen bunu da alalım. Dördüncü skinimize geldik. P iki yüz elli koyu filigran Canals koleksiyonundan. Canals koleksiyonunda ne var? A W P Prince var. Kendisi çok güzel bir skin. Ayrıca Source iki Hype ile beraber daha da fazla alınmaya başlanacak. Daha da fazla hype'lanacak bir skin olacaktır kendisi diye düşünüyorum. Burada dediğim gibi özel olarak bunu almak zorunda değilsiniz. Canals koleksiyonundan herhangi bir az aşınmış float'ta endüstri sınıfı bir skin alabilirsiniz. Burada seksen dört liraya yeni birisi koymuş. seksen iki lira. Arada fazla bir makas yok. Ben bunu da alacağım. Başkası satın almış. seksen ikiden doksan altıya çıktı. Alamadım. Dolayısıyla sipariş vereceğim. seksen dört liradan bir sipariş oluşturabilirim buraya. Siparişimizi oluşturduk. Gelelim beşinci skinimize. beşinci skinimiz Canals koleksiyonundan S G beş yüz elli üç Elma Şekeri. Daha deminki P iki yüz elli ile birlikte aynı sınıftalar. Özel olarak bunu seçmemin sebebi sade renklere sahip olması ve yine aynı şekilde Canals koleksiyonunda olması. Canals koleksiyonunda da A P Prince var. Hemen bunun fiyatına bakalım. seksen iki lira, doksan liraya koymuş birisi. Ben buna seksen beş liradan bir sipariş oluşturacağım. Siparişimi de vereceğim. Birazcık para yüklemem gerekecek. Çünkü P iki yüz ellide ekstra bir alım yaptım. Eğer paranız tam yetiyorsa siz ekstra alım yapmayın. Önermem sizlere. Benim param var. O yüzden alabiliyorum. Altıncı skinimiz FAMAS Gece Borre. İskandinav koleksiyonundan kendisi. Tüketici sınıfı bir tüfek. Aynı şekilde İskandinav koleksiyonundan tüketici sınıfı olan herhangi bir skin'i alabilirsiniz. Float'u görevde kullanılmıştan güzel olacak şekilde istediğiniz skin'i alabilirsiniz. Burada kendisi birazcık ucuz bir skin. Fakat kendisi A P Gungnir'in koleksiyonu içerisinde olan bir silah. A P Gungnir de bildiğiniz üzere çok popüler, çok güzel. Source iki ile birlikte daha da güzel gözüken bir A P skin'i ve insanların talep ettiği, talebi bol olan bir A W P. Bunun fiyatı kırk altı liraymış. kırk bir liradan da sipariş oluşturulmuş. Ben bunu kırk ikiden alırım diyorum ve siparişimi oluşturuyorum. Dediğim gibi skinleri direkt pazardan satın al deyip almayın. Sipariş oluşturun. Bunları da takip edin. Çünkü siz, ben mesela kırk iki liraya sipariş oluşturdum. Benim gibi ucuzdan almak isteyen birisi de bunu kırk iki lira on kuruş yapabilir. kırk iki lira yirmi kuruş yapabilir. Onlara göz yummayın, takip edin yani almak istediğiniz skinleri. Benim gibi de üzerinde sticker var diye overpay yapmayın eğer yatırım için alıyorsanız. Tabii ben mesela P iki yüz elli skinini alırken bunu uzun süreler oynamak istediğim bir skin olarak aldım. Gerek üzerindeki stickerların güzelliği olsun, gerek float'unun diğer arkadaşlarına göre daha düşük olması olsun, gerek de listenin en başında olması olsun. Sizler dediğim gibi sipariş oluşturup daha uygun fiyatlara alabilirsiniz. Bu skinler dışında bir adet de bonus skinim var sizler için. P iki bin Akrep. Kendisi Dust koleksiyonunun bir skini. Sınırlı sınıf bir tabanca. Bu P iki bin takas kontratlarında kullanılamıyor çünkü Dust koleksiyonunun en üstünde. Ama kendisinin Dust koleksiyonu içerisinde kardeşi olan diğer skin, yani Dust koleksiyonunun sınırlı sınıf iki tane skininden bir diğeri Desert Eagle Blaze. Bu ne demek? Bu şu demek, insanlar Blaze elde edebilmek için çok uğraşıyor, çok fazla trade up yapıyor. Ve bu trade up'larda P iki bin ile Desert Eagle Blaze'in gelme oranı kendi içlerinde tabii ki de bunu söylüyorum. yüzde elli, yüzde elli. Yani takas kontratlarında koleksiyon tutturup koleksiyon içerisindeki skinden çıkma ihtimalleri yüzde elli, yüzde elli. Dolayısıyla Blaze trade up yaparken akrep çıkabiliyor insanlara ve buna üzülebiliyorlar. Pazarda şu anda iki yüz lira kendisi. Fiyatı niye düşük? Çok tutan bir skin değil. P iki bine herhangi bir buff getirilmedi uzun süredir. Hani M dört A bir S M dört A dört arasındaki kapışma şeklinde bir P iki bin ile U S P S arasında bir buff, nerf olayları getirirse Valve bu skin alır başına gider. Çünkü kendisi gerçekten güzel bir skin. Sapsarı bir skin. Sapsarı ya da yeşil bir skin. Renk körüyüm. Tam algılayamıyorum rengini. Ama benim için sarı kendisi. Hani Blaze'in yanında bir skin olması, insanlar devamlı Blaze Trade Up'ı denediği için bir alt sınıfındaki skinleri azaltıyor. Bu azalma üst sınıf renkteki skinleri de etkiliyor. Desert Eagle Blaze'e ulaşmak için sarf edilen parayla iki yüz lira almak da insanları gerçekten üzen bir durum açıkçası. Çünkü Desert Eagle Blaze Trade Up'ı binlerce lirayla yapılıyor ve karşılığında iki yüz lira olan bir skin almak gerçekten komik. Ben bu skin'i on beş lirayken iki tane almıştım. Kendisi geçtiğimiz yıllarda ufak artışlar, inişler yaşamış. Şu anda da iki yüz lirada. Hype döneminde gibi yorumladım ki öyle. Fakat bu bunun daha da hype'lanmayacağı anlamına gelmez. O yüzden bu skin benim artacağını düşündüğüm bir skin. Video tamamen yatırım tavsiyesi değil. Bu skin tam yatırım tavsiyesi değil. Öyle düşünebilirsiniz. Ama ben param olduğu zaman kendime bir tane de bundan almayı düşünüyorum. Onu buradan söyleyeyim. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu kısaca özetleyecek olursak, bir adet M dört A dört küresel saldırı kontrol koleksiyonundan, bir adet S G beş yüz elli üç kasırga Assault koleksiyonundan, bir adet P iki yüz elli beyaz körlük tamirci dükkanı koleksiyonundan, bir adet P iki yüz elli koyu filigran Kanals koleksiyonundan, bir adet S G beş yüz elli üç elma şekeri Kanals koleksiyonundan, bir adet de FAMAS Gece Boru İskandinav koleksiyonundan.
Bu videoyu izledikten sonra skinlerin fiyatlarında değişiklikler olabilir ya da olmayabilir de. Dolayısıyla bu videoyu ileride izleyecek olanlar için söylüyorum. Videonun yüklenme tarihi yedi Mayıs iki bin yirmi üç. Tekrar söylüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Benim alacağım skinler şimdilik bunlar. İleride Discord kanalımızda paylaştığım seviyede yatırım tavsiyeleri de gelecek. Onları da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuzda ayrıyetten elimden geldiğince çekiliş yapmaya çalışıyorum. Sponsor paralarımız çekilişe gidiyor. Ayrıyetten de çok güzel de bir ortamımız var Discord'da. Herkesin sorduğu sorulara teker teker cevap vermeye çalışıyorum. bin aboneye özel bin liralık bir çekiliş yapıyoruz. Hala da devam etmekte. Biz bunu yaparken iki bin yedi yüz abone olmuşuz. Herkese teker teker teşekkürler. beş bin abonede çok güzel bir çekiliş daha yapmayı planlıyorum. Kanal büyüdükçe, sponsorlarımız çoğaldıkça çekilişlerimiz de çoğalacak. Çekilişlerimiz de güzelleşecek. Herkese destekleri için çok çok teşekkürler. Eyva'dan bu kadardı. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.